Evet. Midde Varus. Aurelion Sol var. O da çok kırık bir karakter kanka. Ama halledeceğiz diye düşünüyorum.
Ama öyle de o kadar kırık değil.
Ben AP Varus'um yani. Aynen öyle. Aa ben de. Ne yapacağız? Ben de AP'yim. Öldüreceğiz. <laughs> Çok inanılmaz bir plan.
<laughs> Öldü.
Rakibi öldürün. İyi birazcık.
Adro burada Vive buradan gelebilir, sana haberin olsun. Çünkü ben onun Blue'sunu aldım ve mid'e direkt gittiğim için adam baktı Blue'sunun olduğunu gördü. Adam red alıyordu. Blue'ma yönelmiş olabilir ya da aşağıdan sana gelecek de olabilir. Haberin olsun yani.
Eyvallah. Güzel insan eyvallah da ben gank yemem.
Tabii tabii.
Ben 2015'ten beri gank yemiyorum.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Haberin olsun yani. Güzel. 1000 gold çıktı. Gidip nişancıyı alacağım. Aurelion SSA bottaymış. Öyle yoldayım. Yola biraz yeni çıkmış olabilirim ama bu yolda olduğum gerçeğini değiştirmez.
Oh! Geldiği gibi değiştirdi be.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Let's go. Ejder'e tabii ki yardım etmeyeceğim.
Come home.
Base atıyorum.
Hayır gel.
Kanka.
Adro gel. Adro gel.
Alo? Alo.
Adro.
<laughs> Nasıl kız? <laughs> Alo? Ses gelmiyor.
Yeter. Adam ol.
Şimdi Nashor.
Lafımı dinle böyle. Aferin adam ol. Aferin.
Dayaklıksın he.
Gel gel gel.
Çalışıyorum. Ya Tahm Kench. Eray sen iki tane misin?
Adro Adro buraya bak.
Gelmez o. O burada bekliyor bak, gel gel. Görüş kesiyormuş. Aha gördüm, yola çıktım.
Allah. Lan beni ye. He, ultisi yokmuş.
Beni ye.
Q at. Q at. Dilini at. Heh.
Oy.
Ya rezalet Adro. Pis adam.
Baydan güzel bir dodge. Oğlum çıkamıyoruz. <laughs>
İğrenç gülüş.
Evet burada bekleyeceğim şu anda. Şaka şaka base atıyorum yani. Geller geller. Aa gelmişler. Bir. Oğlum yemek. Kus adamı. Ha?
Adro red ister misin?
Kanka daha yeni aldım ama hayır demem.
O zaman al, çarpı basıyorum. Bir dakika süren başladı.
Q'ya manam yok.
Başlamadı, dur başlatıyorum.
Manam yok.
Blue ister misin?
Evet. Bildiniz.
Bu arada Blue istersen Blue da var.
Başladı mı?
Evet, şu an yeni başladı bir dakikası. Rahat ol, ultisi yok onun.
Eray. Hem Vi hem Aurelion ultisi yedim. Bak sadece birinin değil, ikisinin de ultisini yedim.
Yani. Yani ne olmuş?
Yok dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Orada buradan bir kill parası. Aurelion TP atıyor.
Atma çık.
Kanka vay.
Vur vur.
Aman benim de ultim yokmuş artık.
Adro.
Kanka blok yiyorum minyonlardan. Bir tane patlattım. Oğlum bu 5 level. Bundan da korkacak halimiz yok yani. Ki son oynuyor adam.
Adro.
Yani sona. Sona.
Sona kalan dona kalır.
<laughs> Oo.
Don var ya bizim Discord'daki Don.
Oo.
Yani o dona kalır.
Bu sefer güldürmedi.
Adro red. Aa red red red. Adro red ister misin?
Yoldayım. Yola çıkmaktayım şu an. Yolculuk uzun bir yolculuk. Red'i almaktayım şu an.
Al kardeşim. Aha, güçlendirilmiş ulti.
Hasar yemekteyim şu an.
Aha.
Tahm Kench beni kurtarmakta. Lütfen defolup gidelim. Teşekkür ederim. Bunu yer hayatta kalırım. Hepsini yersem kalacağım. Kanka bunu da yiyeceğim.
Adro.
Bekle, can yok oğlum. Öyle gelemem ben her yere.
Lan bir can da adam.
Ben de bir candım.
Adro ağzına W sıfırlandı. Oy.
Oğlum sen Aurelion Sol olabilirsin.
Güzel.
Ben elinde ok atan bir genç adamım.
Akan su mu istersin? Kızgın mı?
İkisini de. İkisini de alın.
O da olur.
Caitlyn nerelere kapan atıyor? Ha.
Ya Adro ondan korkuyor musun yoksa? Oha korkuyor Adro. Ben anlamam.
Hı, tak.
Acaba kaç vurdu?
Tabii mahallede okçuyduk biz kanka. Bu 1000 yıl önce falan ilk okçulardan bizim atalar.
Rakip bot lane çok güçlü ya. Yoksa sen o tepeyi terk eden okçulardan mısın?
Hayır oğlum, ne alaka, dur. Ne alıyorduk bu arada? Lan çarın build'ini unuttum. Rabadon alıyoruz. Varus'la red keserken dinlediğim şarkıları da arkadaşlar Spotify'ımda çok gizemli şeyler oluyor şu anda burada.
WQ'yu atamıyor. Rezalet.
Yok çünkü.
WQ atarsan Red'e
Yok, düz Q attım. Jax'e üzüldüm lan. Biraz kötü öldü sanki.
biraz. Evet, biz neredeyiz acaba ki?
Kanka ben Vadiyaran almayı unuttum. Rabadon'a gidiyorum.
Lan.
Keşke önüme geçen insanlar görsem.
Keşke ben de ya. Ben ölmeyeceğim herhalde.
Adro ölürse Ivern de ölür. Bu sözümü unutma. Günün sözü olsun bu.
Aa, yukarı bak ki üstümüze bir kill geliyor.
1, 2, E. Evet. Bazen işler beklediğiniz gibi gitmez arkadaşlar. Götürdüm bunu biraz. Kanka tekliyor ya.
Evet.
Tekliyor. Hiç ninja tabisi var, tekliyor ya. Ölmüyor da. Ne aptal bir karakter bu vay. Attı onu.
Çalmasın da red'i.
Aman.
Vur vur aha.
Neydi bu? Jax.
Aa, double buff'un oldu. Aa, koş Adro.
Nereye kadar gidiyorsun? Dur artık. Aha.
Allah. Ya bekletiyor bir de.
Ha ulan. <laughs> Gitti kanka o adam. Oha.
Adro dal adama. Oha abi.
Adamı korkutursan gelmez.
Zaten o gidiyordum adamın üstüne. Allah Daisy gel yanıma. Hayır.
Daisy yok ki artık.
Daisy'ni bırak.
Hangi Daisy?
Daisy'mi kes.
Kanka Yasuo Musa gidiyor yine. Bir yük var sadece. Baya baya vurdum.
Daisy.
Jax TP ile geldi buraya.
Çık hocam çık.
Hocam sen bir rahatta kal. Bak Yasuo Musa geliyor bizde de. Bunu hiç hesaba katmıyorsun.
Aha, şimdi dalalım. Okay. Güzel.
Bir slow bir şey var mıdır? Aha giderken ben de götürdüm. Twitch geldi. Twitch çalışıyor. İnanılmaz bir hasar. Benim Vadi Yaranım yeni bitti. Arkadaşlar unuttuğum için. Char o yüzden bir duraksama dönemine girmişti. Şimdi tekrar açılacak. Aman. Hocam siz öldünüz. Ben mi öldüm? Biri öldü.
Kes şunu. Aa, ultisi yok rahat.
Bu bilmiyorum. Kapatılsın. Oğlum Yasuo Musa 2007 Destan yazıyor Eray. Ne? Jax.
Şey. Aa. Kanka adamın önüne geçseydin keşke.
Oğlum ben kaçmaya çalışıyorum. Garen de benden kaçmaya çalışıyor. İyi bari hayattalar.
Jax.
Da Jax yok. Hangi Jax? Caitlyn. Sen bir ADC'sin. Karşında Garen var. Yani. Evet Sona. O flash seni kaçıracak.
Adro daldık o Zex'e. Zex'e daldık.
Kime?
Zex. <laughs> Abi tam geçti aynı anda. Tamam bak.
Anlıyorum. Kanka.
Aha.
Ama hocam beni kurtarın artık Yasuo Musa, ne yapıyorsun ya?
Adro tek Adro yuh be oğlum. Buraya bak Adro. Baba geliyor Asol. Ultisi gelişmiş ulti. Baksana adama. Ne vuruyor. Güzel. Şeyin ne kadarsı? Gölge alev mi alacaksın şimdi?
Evet.
Yoksa o...
Gölge gölge. Oğlum niye bunda hep gelişmiş ulti var?
Gelişmiş değil ki bu.
Ne bu kocamandı yine?
Evet. Pasif yükledikçe artıyor ki onun alanı. Şöyle. Değil mi?
Ultim 50 saniye.
Neyse ya, hayatımı kurtardı.
Güzel. Son item ne alsam acaba? Al işte.
Eyvah.
Görüyorlarmış burayı. Sizin gitmenizi beklemişler. Beni teklediler.
Ha, Red'i al. Jax'a gidelim orada.
Kanka onu kesemeyiz. Onu ulti gider.
Keseriz keseriz gel.
Ona ulti giderse Aurelion'u kesemeyiz. Bırak onu. Gel. Ultiyi sadece Aurelion'a tutacağım. Baron çıktı, başlamış olabilirler. Aa, vay takıma yazdığını sanıyor. Bize yazıyor.
Evet. Bir de Asol var ki işte. Asol'le çok hızlı kes. Asol geliyor. Asol'ü kes.
Ölüyorum E'sine. Sadece E'sinin vurduğu hasar. Bir saniye falan yedim. Twitch hadi oğlum şunu bari bir tekle artık.
Aha Adro.
Kanka. Bekleyin. Tekledim onu. Vuruyor vuruyor, öldüm.
Ha, o sıfırlandı onun şeyi de.
<laughs> Çara bak. AP Varus oynuyorum ama karşımda AP Varus'tan daha <laughs> güçlü bir çar var.
Ezdi gerçek hasarını. Ha geliyor Adro.
Oğlum bu adam tek atıyor. Evet, AP Varus ama karşıda daha güçlü bir AP var. Mid de Varus. Anlaki bir maç. GG VP.
Vallahi anla ki.